Yayınları sunar. Çaylak ile Filozof iki. İnsan diye bir kelime. Yazan Özkan Öze. Seslendiren Misket Dikmen. İncire, zeytine, Sina Dağı'na ve şu emin beldeye yemin olsun ki biz insanı en güzel biçimde yarattık. Tin Suresi bir dört. İnsan diye bir kelime. Filozofun devasa kütüphanesini toplamam günlerimi aldı. Kitaplar raflarda dururken bu kadar çok görünmüyorlardı gözüme. Ama onları yerlerinden çıkarttığımda odanın içinde adım atacak yer kalmadı. Şuna bak, ne kadar da kalın bir kitap bu böyle. O bir lügat. Çaylak. Lügat mi? Lügat, yani sözlük. Kimin bu kadar çok kelimeye ihtiyacı olur ki? Sadece gevezelerin. Eğer yeterince kelimen olsaydı böyle bir soruyu hiç sormazdın. Benim yeterince kelimem var. Bundan o kadar da emin olmamalısın. Canım ne isterse onu anlatabiliyorum ve o kadarı bana yetiyor. Demek o kadarı sana yetiyor, öyle mi? Peki ama o kadar aslında ne kadar? Hiç düşündün mü? Ha. İşte yeni bir kedi fare oyunu daha başladı. Elimde yarım ton ağırlığında kocaman bir sözlük ya da işte filozofun söylediği ismiyle bir lügatle ona bakıyor ve ne demek istediğini anlamaya çalışıyordum. Aslında biliyor musunuz, bu iş hoşuma gidiyordu. Yani bu kedi fare oyunu. Her ne kadar fare rolünü oynamak her zaman benim payıma düşse de filozof bana kendimi aptal gibi hissettirmiyordu. Asla. Bilakis onunla konuşurken kendimi daha önce hiç hissetmediğim kadar zeki hissediyordum. Şu karşıdaki inşaatta çalışan ustaları görüyor musun Çaylak? Tamam tamam, onların işi daha zor. Bütün gün güneşin altında ya da soğukta çalışıyorlar. Anladım ne demek istediğini. Hayır hayır, senin şu an yaptığın işle onların yaptığı işi kıyaslayacak değilim. Elbette ustaların işi seninkinden kat kat daha zor. Hatta onlarınkinin yanında kusura bakma ama seninki işten bile sayılmaz. Benim söylemek istediğim bambaşka bir şey. Benim işim de o kadar kolay değil. Baksana şu odanın haline. Çok ağır çalışıyorsun. Kaplumbağa olmak istemekle haklıymışsın. Sıradan bir kaplumbağa değil, bir Galapagos kaplumbağası. Her neyse, şimdi şu ustalara bakıp bana ne yaptıklarını söyler misin rica etsem? Duvar örüyorlar. Nasıl örüyorlar duvarı? Nasıl olacak? Tuğlaları üst üste koyuyorlar. Aralarına da donduğunda taş gibi sertleşen bir bulamaç sürüyorlar. Donduğunda sertleşen bir bulamaç mı? Evet. Eğer